Ya üf abla ya.
Evet arkadaşlar, Efe'nin kanalına hoş geldiniz. Bugün Efe'nin kanalında ben varım. Size bir sürpriz yapacağım. Evet, şimdi bizi izleyin. Evet. Sürprizimizi göstermemizi istiyor musunuz? İşte Efe'nin korku dolanları. Efe'nin kafasına konacak mı? Evet.
Uçuyor mu?
Kuş uçuyor. Bilgisayara kondu arkadaşlar.
Abla.
Şimdi Efe'nin kafasına koyacağım. Efe'nin kafasında kuş. Ama Efe'nin kafasında durmuyor arkadaşlar. <laughs> İnanamıyorum. Efe'nin kafasında durmuyor. Kuş uçuyor. Efe şu an korku dolanlar yaşıyor. Görüyorsunuz değil mi? Evet arkadaşlar, şu an kuşu Efe'nin ayağına tekrar koydum. Kuş yine kaçtı. <laughs> Aa!
Abla yapma ya, yeter.
Şimdi Efe elin nerede?
Hayır abla. Elimi koyma. Abla yemin ediyorum bak küserim.
Efe yastığı indir. Eğer videodakilere inan inanıyorsan yastığı indir.
Neden?
Ve kalk. Kapıdan çık. Ve Efe başardı. Evet arkadaşlar. Efe biraz kuştan korkuyor. Ama bu kuştan korkulur mu? Şuna bir bakar mısınız? İnşallah Efe artık kuştan korkmayacak. Başaracak. İnanıyorum ben ona. Derken Efe geldi. Efe geldi. İnanamıyorum. Efe geldi. Efe neden kuştan korkuyorsun? Bize anlatır mısın?
Abi şey pençesi gözüme girer diye korktum da.
Ama artık korkmuyorsun değil mi?
Evet.
Kanalına
Yes!